Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs Pazar Diyarbakır altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak dört Dothraki, iki Bogota, üç Akınşah, beş Genç Nuray'ın Kızı, bir Jiminy Cricket, on bir Hawaii Storm. İkinci ayak on dört Venedi Vidi, on bir Uluyel, iki Simanur, bir Gömeç, beş Ceryan. Üçüncü ayak dokuz Maksut Reis, on Kuzey'in Işıkları, iki Pirkan, bir Arden. Dördüncü ayak beş Prenses Golda, yedi Lady Esperanza, dört Girl of Sun, bir Erken Gelen Nisa. Beşinci ayak üç Yunus Şah Yusuf Cengiz'le tekimizdir. Beşinci ayakta üç Yunus Şah tekimiz. Son ayak bir Atik Kıran, iki Keşte Bata, beş Mürülü, sekiz Tumbullu Çarlım, yedi Gambiya. Diyarbakır tahminim bu şekildedir. Birinci ayak, ikinci ayak ve son ayak sürprize müsait koşular. Tuttuğunuz atları ilave etmenizi tavsiye ederim. Herkese bol şanslar dilerim.